Merhaba, ben Mamiko. Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız diye sorarsanız bugün sizlerle arkadaşlar İnternet kafenin kaç lan bu? Bak bu sefer unutmayacağım. Vallahi bilerek yapmıyorum da. Birinci bölümde tamam açtık. İkinci bölümde hırsızlık. Dört. Dört. Ee, dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu bölüm ac acıkmamışız hayret. Ee, bu bölümde arkadaşlar ne yapacağız? Dükkanımızı geliştireceğiz her zamanki gibi amına. Ne bekliyorsunuz? Yeni yer açacağım. Yani şey var ya, kilitli yer. Artık oraya açıyorum. Ananın yor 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 anan senin ananı. Oha abi sakin. Adam içimizden geçti valla. Aha mazer. Ya artık almayacağım ya. Valla. En iyisi de artık bilgisayar kurmayı çok da istemiyorum. Bir para verdi ya ki. Dur lan hemen açma. Sen hassasiyetine sıçayım oyun. Şöyle temize yerlere. Bu videoya yaklaşık yedi like de gelirse yani biliyorsunuz artık söylemiyorum yani yedi like'da tüm videolarım yedi like'da devam geliyor aman. Bu arada arkadaşlar Twitch'e gelmeyi unutmayın. Bu, bugün şey yapacağız. Minecraft hayatta kalma. Hayatta kalacağız. Hayatta tutunacağız. <clears throat> Yani yayın yapıyoruz baya. Oraya da gelmeyi unutmayın. Twitch'e, Twitch'ten yapıyorum. Ananın oraya erişemiyorum ya. Arasına gir. Heh, bakın arkadaşlar dur şunu da alayım. Şu oda, şu odaya alacağım. Bakın bura var ya. Artık PlayStation'lara geçmeyi düşünüyorum. Oğlum niye bu kadar kasıyor? Burada zaten bizim bir tane Mazer vardı aslında. Mazer. Vardı yani bir tane. Yarrak kadar. Sikim kadar. Yani dizersek laptop dizeriz bu arada. Hiç şeye giremem. Zarara giremem. Lan dükkanı açacağım ne geziyorum böyle. Aç, açıyorum. Açtım Mamiko Kafe hizmetinizde. Ananın nikahı bunun hassasiyetine. Başarım senin hassasiyetine.
Var mı lan? Bizim bir tane bodyguard da almamız gerek arkadaşlar. Vallahi yeter artık ya. Artık bir hırsıza karşı bir korumamız gelsin yani. Ben hep hırsızlarla mı uğraşacağım? Bir de parasını ödemeyenler de ödüyor mecburen yani, yoksa korumamız ağzına ağzına veriyor. İşçiler kirala. Bu yayının başına acaba şey mi yapsam, bodyguard mı aldım desem, ne yapsam? Bodyguard mı aldım desem acaba? Bu bölüm arkadaşlar PlayStation alıp dizmeyi... Siz bacı kardeş misiniz bunlarla yan yana geziyorsunuz? Seni dışladılar mı? Dışlasınlar. Bana ne? Aha birisi atıyor he. Dedim polis bey senin amına koyarım. Sen nasıl polisin? İt oraya it. Hırsız gele hiç bok yaptığın yok. Sen sıfatına sıçarım ha. Stalin gibi tipin var. Bizim de Adolf'umuz var bak. Adolf'um. Adolf'cuğum. Ne yapıyorsun Adolf? Hitler benim. Tamam sen bu yeni niye kestirdin hala? Dövüm bunu. Bir erkek böyle hareket yapar mı ya? Sen gibi bodyguard'ın ağzına sıçayım. Kazıkladık lan bana. La oha! Ne yaptınız lan orada? Organik. Ee, parayı ödedim mi? Bak ağzına sıçarım. Ha ödemiş. Esmer bu da. O adam kambur mu lan? Tövbe estağfurullah. O oha! Hmm. Adamı ne yaşattın lan? Polis bey. Bak tecavüze uğramış şey diyor. Üzülmüş. Sen ne izliyorsun lan? Bu da dedikoducu karılar gibi izliyor. Geçen bölümde bir tane teyze vardı ya, burayı burada burada takıl. Bu ne lan? Oğlum ben bunu ilk defa giriyorum. Yeni mi geldi oyuna? Bu ne? Tuvalet. <laughs> Oğlum böyle tuvalet mi olur? Buraya birisi diyelim işedi ya da sıçtı, bu nereye gidiyor? Bu, bu burada kalıyor. Tarihi eser olarak kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun yani ilk defa böyle bir şey gördüm. Yeni görüyorum orada internet kafede. Eskiden bu yoktu ya. Yeni gelmiş. Gelmeseymiş keşke böyle. Nasıl bir zihniyet? Orası biri ora oraya birisi sıçacak, işeyecek, orada kalacak tarihi eser olarak.
Biraz gezelim ya. Namussuzluk yapan varsa indirelim. Hmm, tamam. Bak yolunu değiştirdi. Sen ne yapıyorsun burada, takılmışım ben. Sen yine milletin arkasından başkalarını mı çalacaksın? Burada şu namussuzluk yapan görmedim. Görmem de inşallah. Hanımefendi. Adam mı kadın oldu, siz mi erkek oldunuz? Oha! Burası nere lan? Bir de shop yapmışlar. Ablacığım sen niye birisini görünce yolunu değiştiriyorsun hemen? Şimdi ben buraya gitsem buraya gelecek. Bak bak bak. Hmm. Gördün mü? Utandı, anladı. Haberlere çıkacak ya. O takılıyor, bana gelecek. Gel. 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 Allah kuş kuş. Abim sen de iki bin on bir sanatçılarına böyle. Beyefendi. Ya sen hayat, hayattan bıkmışsın zaten yani. Şerefsize bak ya. Dayıcım ne yapıyorsunuz siz ya? Adam baka soktun, Allah belanı vermesin. Adam adam Atari'den kovdun. <laughs> Lan ne olmuş? Sizin yapacağınız işi şimdi. Sizden ne beklenir ama? Al şunu. Al. Koy böyle. Koy. Böyle yamuk koyun. Dilenci bak burayı dağıtma ama gel. Bak gel ama dağıtma, tamam mı? Bunu dağıtıyorsun diye seni öldürüyordum. Bir dağıtırsan ağzına sıçtım seni. Şerefsizin çocuğu, bir dağıtma dedik ama içine sıçmayı becerdin ha. Hemen. Görevi bu. Bu şerefsiz ajan mıdır nedir? Başka internet kafelerden geliyor. Aslında iyi yaptı lan, birleştirdim. Baksana şu yandaki masaüstü bilgisayarla masayı birleştirir, simetrik yaptı da. Her boka karışmasın ya. Belki ben simetri hastasının hastasıyım. Yani simetrik olmasının hastasıyım.
Anladınız mı? Yani şöyle arkadaşlar bakın. Simetri hastalar var ya hani simetrik olmasını istiyor. Ben de simetrik olunca hasta oluyorum yani. Benim de tikim öyle. Yani belki öyle bir tikim var sana ne yarram. Bir şey bak ya. İşimize karışıyor ya. Tamam lan adam <laughs> adama da çok yüklenmeyelim arkadaşlar, öyle şaka yaptı. Ciddiye alanların alın lan hiç kimde değil. Böyle bir insan insana karşı almanız önerilir. Tamam, bu hazır. Koymak da. Gel sen buraya koy bir tane. Klavyeyi al. Koymak de. Koy bir tane. Bunu al, koy bir tane. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın da hiç umursamayacağım artık. Böyle oynasınlar vallahi hiç düzeltemem artık, yeter, bıktım. Bıktık sandık ya. Saat daha iki oğlum, bundan niye gelmiyor? Ha, zopayı almadık, dur emaneti al. Namussuzluk eden varsa şehirde bir gidip bakalım. Oyunun gerçekten gerçekçiliği böyleymiş. Namussuzluk yapan var mı? Hemen koşuyorum bir polis olarak. Oo, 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 oo. Elliyor mu? Yok, tamam. Çok milimetre farkla kurtardım. Bu ne lan? Bu ne mı ne? Oğlum domalmış birisini görüyorum. Ha, tuvalet. Aç bir. Kapı. Bu ne lan? Aa. Şimdi anan geldi. Oyunda tek bir ananı kaç. Kaç kaç kaçağız zaten. <laughs> Para ödemeden girdik. on bin dolarımız oldu arkadaşlar şimdi. Diğer tarafı açıp ben PlayStation diyeceğim. Arkadaşlar oyunda tek bizim internet kafemiz bir de burası varmış. Keşke burası internet kafe olsun ya. Böyle çalabilseydik. Onlar bizden çalabilseydi. Çok güzel olurdu arkadaşlar, yapsalardı. Değil mi bodyguard? Eğer işini doğru düzgün yaparsan seni oraya bedavaya kendi cebimden gönderirim ha. İşini yapmazsan sıçarım abi. Hayır bir şey. Hatta yapmak zorunda oğlum zaten kiralık yüz elli beş dolar alıyor her gün. Şimdi odalar nerede lan?
Odaları nerede alıyoruz? Burada mı? Bu duvar kağıdı. iStore. Bina gelişme he. Kitchen değil. Odayı satın al. Tamam. Aldık mı odayı? Ona göre sipariş edelim. Şimdi get olmuyor. Ben mutfağı almayacağım. Mutfağı boş verin arkadaşlar. Açılmış mı lan? Of, açılmış. Oy beleş masa, ben bunu satarım hemen. Aga be. Bir de sosis istiyor. Sen zaten gerçek sosis yedin mi lan yani? <laughs> Neyse. Şu satış tabancasını ver de satam şunu ya. Bedava para arkadaşlar. Yok orospu ne? Arkadaşlar bu niye yok olmuyor? Şimdi böyle oynuyor ama. At şunu da. Abi sen de otuz bir şey durma ya. Allah'ım yarabbim, nelerle uğraşıyoruz. Ay. O masayı da ne yaparız bilmiyorum ya. Satamıyoruz, edemiyoruz. Zamazora geliyoruz bak. İlk başta bilgisayar kasasına alakalı. Ne dedi anlamadım. Neyse. İlk başta bir sandalye. Sandalye her şeye lazım zaten. Adamın ayakta PlayStation mı oynayacak ya? Oyun konsolu diyoruz. Bir bundan alıyoruz. Bir de şundan alıyoruz galiba. Sonra masalardan şey almamız gerek. Play, PlayStation. Console game diyor bak. Bak o T V table diyor. O zaman şunu alıyoruz. Game console table. Tamam, ver şunu. Tam dizdik oğlum zaten, ne ya daha. Bir şey mi kaldı? Güzel ya, PlayStation'larımız olmaya başlayacak artık. Gelişiyor Mamiko Kafe.
Şunu da al ama. Al önüne torrakı. Şimdi yani ben niye gelince hepsi ayaklanıyor? Heh, bu da geçen bölüm. Oğlum ben gelince niye kaçıyor bunlar? Ne yaptım ben? Dur şu tuvalete sıçamıyoruz mu oğlum? Bu niye var o zaman? Keşke tuvalet ihtiyacımız olsaydı. Bizim evde var aslında banyo. Ama girilmiyordu değil mi? Aa gelmiş lan. Şunu sıçarım ben. Ödemedi. Aa ha derim. Direkt geçirebilirim. Bir tane joystick aldık. Bir tane game konsolu aldık. Yani konsol oyunu. Konsol masası. Aa, aa. Televizyon almadı. Alırız ya, dur. Şunu koy da. Şunu da aldı ha. Uğraştırma bizi. Tamam. Koymak. En köşeye oturtturdum. Şunu ver bana. Abi sandalyeye basma. Mesela başka şeylere koyabiliyoruz mu? Yok. Kendisinin alacak. Allah. Adamlara PlayStation deyip bilgisayar oynatıyoruz. Düşünsenize. Şuraya da gel bir tane şunu koy. Hatta dur şunu al. Şunu şuraya koy ki. Çok güzel. Bir de televizyon değil mi? Sandalye. Tamam. Sandalyemiz var. Tek televizyon kaldı.
Hızlı gecelerde kapımız kara. Tamam, televizyonu da sipariş ettik mi arkadaşlar? Ne oluyor? Bizim bir tanecik ama bir tanecik PlayStation'ımız oluyor. Ah. Yani PlayStation'dan da porno izlemeyeceklerine göre. Tamam, şundan al abi. Evet, çok güzel oldu ya. İnternet kafemiz gelişti. Çok güzel. Saat daha altıya kadar verir. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, yirmi iki, yirmi. Acaba bu nasıl gelecek, çok merak ediyorum. Havadan geldi, oha. Oo, gökten düştü arkadaşlar. Nasıl bir ciddi bir oyun. Bir arabayla marabayla bir şey getirdi. Arkadaşlar yayın şey <laughs> yayın yok. Video kapandı. Şimdi şey yaptım, açtım. Bir dakika geliyorum, iki dakika. Evet arkadaşlar geldim. PlayStation'ımızı oluşturdum. Böyle. Bakalım ilk müşterimiz kim olacak? Bu da burada kaldı ya. Aha. Bilgisayar oynayan kadın değildir. Yok sana bilgisayar bilgisayar geçir. Aferin. Bakalım. Nasıl? Oha lan, eline aldı. Çok iyi oynanılıyor. Valorant oynuyor. Ay, Fortnite oynuyor. <laughs> Valorant ne alaka? Saatimiz dokuz aslında, bunların gitmesi gerek. Abi sen kalkıyorsun, tamam mı? Bakalım o teyze kaç lira verecek ona göre. Ben şimdi paraları, ay paraları diyorum, videoları birleştireceğim. Öyle alacağım mecburen. Neyse şimdi. Tamam, yedi yüz dolar tertemiz. Şu teyze de kalkarsa. Bekleyin arkadaşlar, bu teyze kalksın. Evet arkadaşlar geldi. Bir iki dakika beklemişim.
Oğlum bodyguard niye böyle aldı? Kaç lira? Yani zaten iki dakika durdu. Çok da değil. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. yedi like'da devamı gelecek. Hepiniz çıkan görüşmek üzere. Bir dakika yatmaya gidelim hele. Şöyle bir gidelim. Sonra videoyu kapatayım. Şöyle bir yatalım. Heh, geldik. Yat. Sabaha kadar uyuyorsun. Allah Allah. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım ben size yedi like'da devamı gelecek. Hepiniz çıkan.